Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta motor oyunundayız ve bugün motor oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün motor oyununda sizlerin sevdiği yeni motor almaya çalışacağım. Arkadaşlar, daha önceki bölümlerde Ducati almıştık ve bugünkü bölümde Ducati yerine daha iyi bir motor almaya çalışacağız ve Propanda kendine motor aldı. Bölümün sonunda onu da polis motoruyla kovalayacağım. Vay. Dostum, bunu yakalayabilecek mi? Polis olarak kovaladığımda iyi kaçacağını düşünüyorum. Bu arada o çocuğun güzel bir siyah motoru varmış. Dostum, bu motor hızlı giderse polis motoruyla yakalayamazsın. Bakalım pandayı da kovaladığımızda yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Bike Shop'a doğru gidiyoruz. Hatta direkt exit diyeyim, direkt dümdüz şuradan girelim. Bike Shop'a giriyoruz abi. Spam bike'larımızda bizim gerçekten normal standart motorlarımız var. Ducati'yi falan hepsini sattım. İçeri girdik abi. VIP motorumuzda zaten bu vardı arkadaşlar. Şimdi bunu da gösteririm size. Burada geçenki bölümde Ducati Demon almıştık. Ducati Demon çok güzel bir motor. Yalan yok. Harika bir motordu ama bugün şu şaheseri alacağız. Samurai H2R. Wow abi, arka lastiğin kalınlığına bakın. Arka lastiğin kalınlığına bak. Bugün Samurai H2R gelecek arkadaşlar ve çok heyecanlıyım. Nasıl olacağını çok merak ediyorum. Basıyorum. Girdiğimizde böyle bir motorla karşı karşıyayız. Ne kadar hızlı gidiyor bilmiyorum. 40.000 Gears, bizim 32.000 var ama ben bunu alırım diye düşünüyorum. Oo, lastik kalınlığına bak. Vay be, çok iyi. Giriyoruz. Evet, 834 Robux gidiyor gene, abinizin paraları gidiyor abi. Ama ben de sizler için alıyorum çünkü bunu çok yorumda istemiştiniz. Ve 42.000 oldu ve Samurai H2R satın aldık arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Exit shop diyoruz ve çıkıyoruz. Dostum, yeni motoru da hayırlı olsun. Teşekkür ederim Panda. Seninle yarışacağız. Panda bu arada yarışabilir miyiz bilmiyorum. Ha, senin motor da güzelmiş abi bu arada. Onlar çocuk havaya doğru gitti. Güzel, değişik bir ses çıkıyor. Dostum, ben memnunum. Vay, ön kaldırıyor baba, hareketlere bak. Birazdan öleceğiz abi, ön kaldırıyor. Baba baba baba, hareketlere bak. Yapıştır bakayım bir top speed at bakayım, top speed. Arkadaşlar, bana bizi götürüyor top speed abi, öleceğiz. Abi ne oluyor? Yerlerde motorlar var. Başka oyuncular kaza yapmış, motorları yerlere düşmüş. Çok iyi. Çok iyi ama ben bunu polis motoruyla yakalarım. İşte bu, işte bu dostum. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Direkt polise şikayet edeceğim bunu. Ön kaldır, ön kaldır, ön kaldır. Otoyolda ön kaldırarak gidiyor. Aynen, polis olayım ve seni bir yakalayayım, tutuklayayım. Tamam tamam, anladım. Bu arada yolun üstünde atladım. Resetliyoruz. Bu panda resette gel. Şimdi benim motora bakalım. Benim motor bakalım nasıl arkadaşlar. Vay abi, çok havada öldüm böyle. Samurai H2R. Vay. Farlar yanıyor mu? Uuu. Farları, abi farlar yanıyor. Oo, dijital kadran var. Dijital kadran var. Dostum, güzel bir şey. Yes. Bu arada renkler Matrix rengi. Dur dur dur, çarpıştık. Oo, Customize'a nasıl dalacağız şimdi? Customize'a girişe bak abi. Abi mekana girişe bak arkadaşlar, çok iyi. Burada plaka bugün yapamayacağım gibi çünkü çok pahalı. Çok pahalı arkadaşlar. Backfire 5000, 2700'üm var. Bunlara yapamayacağım. Üzgünüm arkadaşlar. Trace'leri yapamayacağım. Sadece rengiyle oynayabiliriz arkadaşlar. Onda da şu açık bir renk yapıp bunu da kırmızı yapalım mı arkadaşlar? Biz her motoru kırmızı yapıyoruz abi. Set color diyorum, kırmızı yaptım. İkinci rengi de İkinci rengi de siyah beyaz Türkiye motoru yapıyorum. Türkiye motoru olsun. Siyah beyaz Türkiye motoru yapıyorum. Hayır, siyah beyaz Türkiye motoru yap. Bu kadar yapabildim modifiyeye. O yüzden arkadaşlar özür dilerim çünkü çok pahalı bu oyun arkadaşlar. Oyun pahalı olduğu için bu kadar yapabildim. Şimdi tekrardan motordan inip spawn bike deyip Samurai'yi tekrar çıkarttığımızda yes! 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 Yeah! Motora bak. Dostum feda. Videoyu beğenen ve like atan herkesin umarım böyle güzel bir yarış motoru olur diyorum arkadaşlar. Sizler like attıkça ben mutlu oluyorum. Destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Samurai ile gidiyoruz. Arka lastiğin kalınlığı bu. Otoyola çıkıp top speed denemesi atacağız. Dijital kadran böyle görünüyor arkadaşlar. Oo, bak bir yakınlaşayım. Bir dakika. Şu o denk getire o bir süper. 0 kilometre hızımız var. Şu an her şey buradan görünüyor. Bunu tabii denk getiremiyorum. Orada benzin işareti falan vesaire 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 var. Hazır mısın? Dostum hazırım. Hadi gazla bakayım. Oh, çok iyi ön kaldırıyormuş ha. Oo! İlkten kaza yapabilirim, çok hızlı çünkü. Ondan sonra otoyola bağlanacağız ilerideki kavşaktan. Dostum nereden gidiyorduk? İleride kavşaktan otoyola ama sen devam et. Oo arkadaşlar kadrana bak. Çok iyi. Hop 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 hop. Al işte ben biliyordum bunun olacağını. Öldüm. Ya panda nasıl ölmeden gidiyor arkadaşlar, ben öldüm ya. Ya ben bir kere ölmeyeyim ya. Git git, ben arkandan geliyorum. Hadi hadi bas bakayım. Oo ne oluyor abi, ne oluyor? Arkadaki çocuk geliyor, bakayım çocuk bana yetişebilecek mi? Samurai H2 H2. Arkadaşlar oba. Arkadaşlar işte birazcık şov yaptığınızda başınıza bunlar geliyor bu oyunda. Birazcık şov hemen ölüyorsunuz abi. Çünkü çok fena bir trafik var. Biraz daha şimdi adam akıllı sürelim. Daha sakin sürelim ve hızını göreyim. İleriden otoyola da bağlanabilirim. Bu arada panayla gidiyor galiba. Helal olsun gerçekten. Pandadan bir yarışçı. Dostum ileriden otoyola çek. Motorun top speed hızını görmek istiyorum. 260 ya 270. Gaza basmaya gelmiyorsun sen ya. Önümde biri var. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çık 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 çık. Kanka çekip motoru tutamıyorum elimde. Arkadaşlar gözüm kestiği an dalarım arkadaşlar. Allah. Ön kaldır. İndir. İndir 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 indir. Ön kaldır. İndir. <laughs> Çok iyi. Ön kaldır. Hop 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 hop. Hareketlere bak. Bak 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 bak. O okyanusa uçacağız. Okyanusa uçacağız. Şimdi gazla, şimdi gazla, şimdi gazlıyorum. Hadi arkadaşlar bakalım ne kadar geliyor. 325. Abim şerit değiştiriyor. Suya uçtuk. Dostum neredesin? Okyanusa uçtum abi. Okyanustayım. Balıklarla birlikte yüzüyorum. Balıklarla birlikte yüzüyorum. Başa gel panda. Başa gel. Başa gel. Başa gel. Oo ya bir her yerde ölüyoruz ya. En ufak değdiğinizde oyunda direkt ölüyorsunuz. Şimdi otoyola çıkacağız arkadaşlar. Samurai'yi otoyolda görelim. Meşhur Samurai'yi da görelim. Gel panda, yavaş yavaş gel. Dostum hadi. Gel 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 gel. Wow, bir ön kaldı mı? Bu oyunda çok seviyorum ya. Ride süresi yukarıda arkadaşlar. İki teker üstünde otoyola kadar gideyim mi? İki teker üstünde otoyola kadar gideceğim, izleyin. Sağ taraftan otoyola çıkacağız. Dostum tamamdır.
Bakın yukarıda rekor kırıyorum. Arkadaşlar böyle inanılmaz para kasılıyor. Paraya bakın, 3100 oldu arkadaşlar. Sağ taraftan çıkıyoruz panda. Yeni rekor kırdım. O dönebilir miyim böyle? O dönüyorum. Tek teker be. Tek teker Eron be. Buradan bütün motorculara selam. Toprak Razgatlıoğlu'na, Kenan Sofuoğlu'na. Dostum sen çılgın gidiyorsun. Tek teker rekoru kırdım şu an. Otoyola çıkıyoruz, yapıştırıyoruz, tamam mı? Gazla, gazla, gazla. Geç beni panda. Geç beni, geç beni, geç beni. Motorunun gücünü görelim. Ben 169'a gidiyorum. Sakın bana çarpma. Geç beni çarpma. Geç beni çarpma. Geç beni çarpma. Aslanım Allah, makasa giriyoruz. Ön kaldırarak makasa girdik be. Paraya bakın, 3600 oldu. Şimdi samuray yapıştır oğlum. Önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil, önümden çekil. Çekil panda, bu motor çok tehlikeli. Bu samuray abi. 347. Şu an gözünüze öyle bir FPS oluyor ki. 390 400 arkadaşlar. Top speed 400 gidiyormuş bu motor. 399 hatta. Son hızı 399 400 basıyor. Dostum fena gidiyor. Böyle gidersek çok iyi bir para verecek arkadaşlar. 4100 para oldu. İnanılmaz gidiyoruz. Şu an motor dünyası çılgın bir motor alemindeyim. Oo, tabelaya çarpıyorduk az kalsın. Sağ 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 sağ. İnanılmaz döndün be. İnanılmaz bir motorsun sen be. Yeteneklere bakar mısınız? Yeteneklere bakar mısınız? Çok yetenekli bir motorsun be. Oho oho oho. Burada ön kaldırırsak rekor kırabilirim. Bekle. O arkadaşlar 400'lere ön kaldırarak gidiyorum. Oho, yokuş aşağıymış burası. Sağ tarafa dönüş var. Hayır. Hayır. Oh bir nasıl kurtardık? Nasıl kurtardık? İnanılmaz bir hareketle kurtardım. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Ya haritaya bir tur atıyorduk. İlk defa bu kadar uzun gelmiştim arkadaşlar. Öldüm ya. <laughs> Quick respawn diyoruz. H2'yi nasıl buldunuz? Yorum atmayı unutmayın. Turbo ile gazlıyorum. Turbo Hayasuba ile gazladıktan sonra arkadaşlar polis motoru alıyorum ve pandayı kovalıyorum. Hadi başlayayım. Dostum geliyorum. Allah ne yapıyorsun kanka? Dur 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 kanka, ne yapıyorsun? Allah, motorlar birbirine girdi arkadaşlar. Motorlar birbirine girdi, dur. Heh. Turbo Hayasuba ile de bir gazlayayım arkadaşlar. Sonra polis motoru alıyorum. Ya abi ya. Şurada değdiğinde de ölmezsin ya. Tamam şimdi Turbo Hayasuba gazlamaca. Ondan sonrasında polis motoru almaca. Araya ben bir buradan yola çıkarsam arkadaşlar. Bu motor normal değil çünkü arkadaşlar. Bu az önceki motora benzemiyor. Birazcık daha değişik. Her bölümde bir VIP motorla gazlama yapıyoruz. Evet, bu motor gerçekten normal değil. Gerçek söylüyorum, normal değil. Abi ya yolda motor vardı, ona vurmamak için vurdum ve kaza yaptım, üstümden kamyon geçti. Turbo Hayasuba çok iyi. Şimdi panda başa gel. Başa gel. Polis motoru, polis sport bike'la kovalayacağım pandayı arkadaşlar. Evet, ben polisim. Ben polisim.
Işıkları yaktım. Işıkları yaktım.
Dostum ben de suçluyum.
Gazladığınızda sizi kovalayacağım. Burada başka motorcular da var. Aa, arkamın biri bindi. Hey dur. Sana söylüyorum.
Memur bey dur ama beni yakalamanız lazım.
Memur bey seni 2 dakikada yakalar paket eder, sana söyleyeyim. Polisten kaçamazsın, dur. Sana söylüyorum, polisten kaçamazsın dostum. Kaçmayı tercih ediyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? Öleceksin. Öleceksin bak, öleceksin. Polisten kaçıyor. Abi video mu diyor. Allah. Allah, takipçiymiş arkadaki. <laughs> Arkadaki çocuk takipçi çıktı. O yarışçılar yarışçılar yarışçılar, etraflarını sar, etraflarını sar. Kaç tane yarışçı var? Bir tanesi burada. Gel buraya gel. Oha, hepsini geçiyoruz. Şşt, sana söylüyorum, sağa çek. Hayır. Polis kaza yaptı. Polis öldü, yarışçılar ölmedi ya. Polis gitti ya. Arkadaşlar polis olarak gittik ya. Polis String King'e bakalım bir de. O radyo mu çalıyor bu? Çok iyi arkadaşlar. Bu bayağı iyiymiş. <laughs> Bunu arkama binmeye çalışıyor çocuk.
Dostum kazandım.
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha devam. Devam, sizi kovalayacağım gene. Gazla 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 gazla. Bu arada arkadaşlar yoruma sırada hangi motor istediğinizi yazabilirsiniz. 50 binlik motoru da alabilirim bu arada arkadaşlar. Türbün Superbike. Abi bu çok yavaş gidiyormuş ya. Oo, 130 km hıza çıktık. Bu çok yavaş polis motoruymuş. Oo, bu da güzel ön kaldırıyormuş.
Dostum neredesin?
Olamaz, bu motor çok yavaş. Motoru değişeceğim, motoru değişeceğim, motoru değişeceğim, bekle. Acil motor değişmem lazım. Polis Beamer'a geçeyim. Hadi yapıştır. Polis Beamer daha iyi. Birazcık daha iyi bu. Işıklarımızı yaktık. 140. Önde şüpheli bir motor var. Şüpheliler gitti abi. <laughs> Gerçek hayatta böyle bir polis olacak, şüpheliler evlerine gitti, çay kahve içiyor şu anda, kaçanlar. Suçlular kaçtı, polis 229 basıyormuş bu da. En iyisi az önceki motormuş. Yakalayamaz mıyız bunlar? Nerede bunlar ya? Abi nereye gitti bunlar? Motorun yetenekleri çok iyi. Kolay kolay kaymıyor ama yavaş gidiyormuş. Hey neredesiniz? Ses yok pandalardan. Vallahi gitti arkadaşlar. Olamaz. Bekle bekle bekle. Yarış motoru alayım. Aa, şüpheli bir motor var yerde. Şüphelilerden bir tanesi yere düşmüş. Belli ki bunlar kaza <laughs> yapmışlar. Belli ki bunlar kaza yapmışlar.
Dostum neredesin?
Aa, araba vurdu. Araba vurdu, araba vurdu, araba vurdu. Ayağa kalk, ayağa kalk. Ayağa kalkabilir miyim? Ha, ben de öldüm arkadaşlar. Polis Sport Bike. Evet, Polis Sport Bike'e geçtim. Şimdi Polis Sport Bike'ı boyayabiliyor muyuz bir ona da bakayım. Customize'dan arkadaşlar. Mavi renk falan yapılırsa güzel olur. Aa, harbiden yapılıyor.
Süper. Aynen beyaz olsun bu. İkinci rengi de ikinci rengi ayarlanmıyormuş. Ama bence böyle harika oldu şu an arkadaşlar. Livery'de o polis kaplaması varmış ya. Purchase dedim, aldım arkadaşlar. Trace, Plates, Backfire. Backfire gene çok pahalı. Onu bence almayalım. Tamam, şimdi polis motoru daha iyi oldu. Bekleyin. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Orada bekle, orada bekle. Şimdi polis sport bike. Bak.
Dostum güzel olmuş.
Şimdi daha iyi oldu arkadaşlar. Polis yazısı falan da geldi. Gazla, gazla suçlu, gazla. Abi burada ne yapıyorum? Biri motorla yukarı doğru uçuyor. Uf, bu motor çok iyi arkadaşlar. Kaçma şansı yok. Aha, arkada biri daha var. Ben o çocuğu kovalayacağım şimdi. Bekle. O çocuğun peşindeyim arkadaşlar. Panda öldü, panda öldü. Panda düştü. O çocuğun peşinden gidiyorum. Düşmüyoruz tamam mı arkadaşlar? Düşmüyoruz tamam mı? Düşmüyoruz, peşindeyim. Peşindeyim abi. Peşindeyim. Hadi, hadi kaç hadi, kaç hadi, kaç hadi, kaç hadi. Kaçamıyor, kaçamıyor, kaçamıyor. Ona çarptığım an ölürüm ama. Gazlıyor, gazlıyor, gazlıyor. Boşlukta gazladı gene. Gel, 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 gel. Polis motoru seni bile geçer. Woo! Polis motoruyla şov yapıyorum yani. Uf, çok iyi yatıyor arkadaşlar. Çok iyi yatıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Vurdu. Kaza yaptı, kaza yaptı, kaza yaptı, kaza yaptı. Polis kazandı, polis kazandı. Yes! Polis motoru şov. Polis motoruyla gaza geldim şu an. Aha. Yan yola bağlandık, yan yola bağlandık. 301 gidiyor arkadaşlar. Motor bayağı iyi gidiyor. Ölmezsem inşallah. Ölmezsem inşallah. Hadi çık buradan lütfen ölme. Oba. Hayır ya. Tabelaya vurmazsın ya. Tabelaya vurmazsın ya. Tabelaya vurmazsın ya. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi, çok iyiydi arkadaşlar. Evet, Turbo'ya subaylara son kez basıyorum. Videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kafamda kask var mı diye. <laughs> Takipçiye.
Dostum bitiyor mu?
Ya abi bu turboyla neden yola çıktığımızda sürekli olarak birilerine çarpıyorum ve komik bir şekilde düşüyorum. Bilmiyorum. Motoru ne zaman alsam başıma böyle bir şey geliyor. O var ya çok iyi motorları olanlar var bu arada. Aa çocuk işte. Oo, pandaya bakın.
Dostum yeni yaptım.
Güzel. Beyaz mavi güzel bir motor yapmış arkadaşlar. Gazda. Şimdi turboyu subayla gazlıyoruz. Aynı performansı sergilemeye çalışacağım. Otoyola bağlanacağız arkadaşlar sağ taraftan. Bu sol taraftan çıkılıyor mu bilmiyorum da. Şuradan bir otoyola çıkıp turboyu sobayla gazlayalım. Evet, burası burası burası. Fren. Oo, çocuk düşmüş burada. Burası çok iyi abi. Burası çok iyi. Hadi. Sakin oğlum. Yapıştır oğlum, yapıştır oğlum. Otoyola bağlan. Abi nasıl bağlanıyorsun abi? Of, çok iyi ya.
370 ile gidiyor arkadaşlar. Bu da top speed'e 370'miş arkadaşlar. Var ya, o aradan geçseydik çok iyi para alırdık arkadaşlar ama geçemedim maalesef. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki bölümde hangi motor alayım? Yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.